Dağcılık konusunda çok miktarda iyi ülke var. Avrupa ülkeleri bu konuda çok iyidir. Polonyalılar, İtalyanlar, İngilizler, Almanlar, Fransızlar. Bütün Avrupa'da, yani Alplerin olduğu coğrafyada dağcılık çok gelişmiştir. Zaten dağcılığın orijini de oradan gelişmiştir. Alpinizm Alplerden doğan bir spordur. Dolayısıyla e, dünyada mountaineering olarak değil, alpinizm olarak bilinir. Amerikalılar, Japonlar, Koreliler çok e, bu ülkeler hani kültürlerine bunu dahil etmiş ve e, bunu garipsemeyen, bunu bir spor olarak, bir hayat tarzı olarak da benimsemiş olan kitlelerin de olduğu yerler ve e, tabii tabana da yayılmış bir doğa sporları kültürü olması gerekiyor. Şimdi dağcılık çok elit bir spor. Gerçek dağcılıktan bahsettiğimizde herkes bunu yapmak zorunda değil. Herkes buna zaman ayırmak, e, buna çaba harcamak, öğrenmek ve riskini almak zorunda değil. Ama doğa yürüyüşü, işte ne bileyim doğada yapılan diğer aktiviteler, klasik rotalardan yürüyerek dağa çıkmak vesaire gibi sporlar da dağcılığın bir alt kolu ve kolları olarak gelişmiş ve çok tabana yayılmış, insanlara popülerize olmuş durumdadır.